Fransa ile Türkiye arasındaki ayrışmalar sadece Libya ile sınırlı değil. Fransa ile Türkiye arasında birçok başka jeopolitik başlıkta da muhtemelen önümüzdeki dönemde yeni krizler yaşama yaşamamız muhtemel. Çünkü daha önce Türkiye ile Avrupa arasında kriz büyük oranda Türkiye ile Almanya arasında, Berlin arasındaydı. Bu Türkiye ile Berlin arasında krizin çok ciddi manada iç politika ve diaspora ile alakalı bir yönü vardı. Jeopolitik daha azdı burada. Ama şimdi Türkiye ile Avrupa arasında kriz Berlin'den Paris'e taşınıyor. Burada ise geopolitin dış politikanın güvenlik politikalarının ağırlığını daha fazla hissetmeye başlıyoruz. İşte Libya bunlardan birisi, Doğu Akdeniz bunlardan birisi. Ondan sonra mesela genel olarak Kuzey Afrika bunlardan başka bir başlık, Suriye bunlardan yine başka bir başlık. Unutmayalım mesela. Amerika, Amerika ile birlikte bugün Suriye, e, Kürt grupları arasındaki bütünleşme çalışmalarını bunları tek bir çatıda toplama çalışmalarına Fransa da önemli bir aktör. Dolayısıyla Türkiye ile Fransa arasındaki bu gerilim e, çok ciddi manada e, farklı jeopolitik kontekstlerde bunu e, görmemiz mümkün.